Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz vazgeçilmez tatlımız halka tatlısı. Önce şerbetini hazırlamakla başlayalım. iki su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı su. İyice karıştıralım. İncecik bir yarım dilim limonu ekleyip on beş yirmi dakika kadar orta ateşte kıvam alıncaya kadar kaynatalım. Ee, kaynadıktan sonra şöyle iyice soğuduktan sonra bir köşede bekletelim. iki su bardağı ince irmik, yarım su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, bir çimdik tuz, burayı da almamış arkadaşlar. Ee, bir tatlı kaşığı da pakmaya, kuru maya. Ee, arkadaşlar yine bir video hatamız var. iki buçuk su bardağı da ılık sütü ekleyip iyice yoğuralım. Karıştıralım yani. Kapağını kapatıp yarım saat bekletelim. Arkadaşlar buradaki püf noktamız uzun süreli e, mayalanmasını beklemeyelim. Yaklaşık yarım saat yeterli olacaktır. Duyumuzu sıkma torbamıza yerleştirelim. Hamurumuz mayalandı. Havasını da alıp sıkma torbamızın içine ekleyelim. Arkadaşlar duy alırken biraz ince almayı tercih edin. Ee, ben bilemedim. Bana satıcı arkadaş biraz şey kalın duyu verdi. Siz ince alırsanız halka tatlınız daha çıtır, daha lezzetli olacaktır. Kıvamımızın şerbeti gördüğünüz gibi bu şekilde. İyice ısıttığımız sıvı yağda halka tatlılarımızı kızartmaya başlayalım.
Soğumuş olan şerbetimize sıcak e, halka tatlılarımızı ekleyelim. Ters yüz şöyle bir çatal yardımıyla tersini yüzünü çevirip bir dakika kadar bekletelim. Bir dakika bekledikten sonra servis tabağına alabilirsiniz. Ee, arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz abone ee, arkadaşlar kanalım ücretsiz abone. Ee, abone de olursanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bildirim ziline de basıp yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.